Sevgili öğretmenlerim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. E, demin arkadaşlar bir video çektim. E, meğersem unutmuşum açmayı. Öyle anlatıyorum anlatıyorum kendime. Biraz da yoruldum açıkçası. O yüzden yeniden çekeceğim inşallah. Olsun arkadaşlarım, sizler için bir faydam olsun da sizin bana dua etmeniz yani bana yeter. Gerçekten ben sadece siz bana dua edin, bir Allah razı olsun, teşekkür ederiz deyin. Ben başka bir şey istemiyorum. Bir de güzel arkadaşlarım bir şey bir daha bir şey daha <laughs> isteyeyim. Bir de hani beğenin, çünkü ben siz beğendikçe gerçekten daha çok soru atmak istiyorum. Hani hem beğenin hem de bana dua edin. Ben de sizin için dua edeceğim. Gerçekten bu süreçte yalnız olmadığınızı hissetmenizi istiyorum. Rabbim inşallah sizlere de nasip eder. Atanmayı bana da inşallah nasip eder. Rabbim emeğimizi boşa çıkartmasın güzel arkadaşlarım. Evet. Hazırsanız bir tane A G S genel deneme sınavını çözeceğiz. Arkadaşlarım önceden de üç tane M E B A G S genel deneme sınavını çözmüştük sizlerle. Dilerseniz izlemediyseniz oraya dönün izleyin. Sonra gelin dördüncü denememize devam edelim. otuz tane sorumuz olacak arkadaşlarım. Her konudan elimden geldiği kadar soru yerleştirdim. Hani bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu, iki yüz yirmi iki sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, Türk Milli Eğitim Sistemi, Eğitimin Temelleri ve Anayasa. Evet, bunlardan arkadaşlar sorular hazırladım. Deneme sınavı yaptım ve inşallah sizlerle dördüncü M E B A G S genel deneme sınavımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlarım. Evet, boşa gitmesin, tekrar kaydediyorum inşallah. Evet, ediyorum arkadaşlarım. Birinci sorumuza başlayalım. Kalemimi hazırladım ve başlıyorum. Birinci sorumuz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türk Milli Eğitimi'nin genel amacı aşağıdakilerden hangisini kapsamamaktadır? Arkadaşlarım, Türk Milli Eğitim genel e, Türk Milli Eğitimi'nin genel amacı hep karşımıza çıkıyor, sorulur diye düşünüyorum. Bir bakalım, tekrarımızı etmiş oluruz. A. Atatürk İnkılap ilkelerine bağlı bireyler yetiştirmek. Evet arkadaşlarım, var. B. İnsan haklarına saygılı, yapıcı ve verimli kişiler yetiştirmek. D. Yabancı, C. Türk dilinin çağdaş bilim dili haline getirmesine çalışmak. Evet. E. Milli ahlak ve kültürü evrensel değerlerle korumak. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. E, biz Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bireyler yetiştiriyor. İnsan haklarına saygılı, yapıcı ve verimli kişiler yetiştirip Türk dilini çağdaş bilim dili haline getirmesine çalışıp milli ahlak kültürü evrensel değerlerle korumaya çalışıyoruz. Ama yabancı dillerin öğretimine öncelik vermiyoruz arkadaşlarım. Dikkat edelim. Sizler de dilerseniz durdurun, cevabınızı verin arkadaşlarım. Evet, ikinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretimin hangi yaş grubundaki çocuklar için zorunludur? Evet, ilköğretim hangi yaş grubundaki çocuklar için zorunlu? Defalarca kez çözdük arkadaşlar. Artık biliyorsunuzdur eminim. altı on dört yaş arasını kapsar, böyle bir soru karşımıza çıkabilir.
Evet arkadaşlarım, bu arada kolay sormuyorum. Hani her seviyeden e, sormaya çalışıyorum. Hani orta, e, zor ve kolay olmak olması arkadaşlar bizler için iyidir. Çünkü neden? A G S'de nasıl çıkacağını bilmiyoruz. Hani zor mu sorarlar, orta mı, kolay mı? Biz her düzeyden sormaya çalışalım. Üçüncü sorumuz yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanunun temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Yani neyi soruyor bize? Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun temel amacı hangisidir? A. Eğitim sistemini tamamen özelleştirmek. B. Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat yapısını düzenlemek. C. Yükseköğretim kurumlarını kapatmak. D. Özel okulların devlet okullarına dönüştürülmesini sağlamak. E. Din eğitimini zorunlu hale getirmek. Arkadaşlarım cevabımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat yapısını düzenlemektir. Evet. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun temel amacı Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat yapısını düzenlemektir. Eminim beni şu an iki x'e almışsınızdır arkadaşlar. Elimden geldiğince ben de hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Ee, yavaş yavaş gidersem sizler de sıkılırsınız. Hiç durmadan devam. Dördüncü soru, Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin temel felsefesi aşağıdakilerden hangisine dayanır? A. Bireyselliği ön planda tutan liberal eğitim anlayışı. C. Sadece bilimsel teknolojik becerilere odaklanma. Hayır. Hiç tanıdık geliyor mu? D. Küresel eğitim standartlarını birebir uygulama. E. Meslek eğitim merkezi alma. Hayır. Direkt aklınıza şu geliyor arkadaşlar. Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli bütüncül eğitim anlayışını önemsiyorsa o zaman hangisi geliyor aklımıza? Evet. B şıkkı milli ve manevi değerlerle bütüncül eğitim yaklaşımı, eğitim temel felsefesi de Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli'nin temel felsefesi milli ve manevi değerlerle bütüncül eğitim yaklaşımını benimsemekte. Böyle bir soru kesin çıkar arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Beşinci sorumuz, anayasanın kırk ikinci maddesine göre eğitim ve öğretim faaliyetleri hangi ilkelere aykırı olamaz arkadaşlar? Evet, A. Laiklik, B. Devletçilik, C. Milliyetçilik, D. Halkçılık, E. İnkılapçılık. Arkadaşlar e, devletçiliğe, milliyetçiliğe, halkçılığa, inkılapçılığa ne kadar aykırı gelse de laikliğe aykırı gelemez. Asla böyle bir şey söz konusu bile olamaz arkadaşlarım. Eğitim ve öğretim hangi ilkeye aykırı olamaz? Laiklik ilkesine aykırı olamaz. Bu arada bizde e, arkadaşlar ibadet özgürlüğü yok, inanç özgürlüğü vardır değil mi? Mesela e, yolun ortasında bir adam namaz kılamaz. Çünkü ibadet özgürlüğümüz yok ama inanç özgürlüğümüz vardır arkadaşlarım. Evet, altıncı sorumuz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna göre eğitim sisteminde hangi ilke siyasi ve ideolojik telkinlerin yapılmasını yasaklar? A. Laiklik, B. Bilimsellik, C. Genellik ve eşitlik, D. Atatürk milliyetçiliği, E. Fırsat ve imkan eşitliği. Canım arkadaşlarım, cevabımız A şıkkıdır. Ee, hangi ilke eğitim sisteminde siyasi ve ideolojik telkinlerin yapılması yasaklı? Tabii ki de laiklik ilkesi.
Soru yedi. iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre ilköğretim kurumlarında hangi ders zorunlu olarak okutulmaz? A. Türkçe, B. Matematik, şurası arkadaşlar fen olacak, fen bilimleri. D. Yabancı dil, E. Sosyal bilgiler. Canım arkadaşım, alan becerilerini hatırlamışsınızdır. Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler vardır. Sekizinci soru. Türkiye Yüzyıl Maarif Modelinde erdem eylem, erdem değer eylem çerçevesi hangi amacı hedefler? Güzel arkadaşlarım, erdem değer eylem çerçevesi adı altında Türkiye Yüzyıl Maarif Modelini özetlemiştik. Dilerseniz o videoya dönüp izleyebilirsiniz. Çok güzel bir tekrar yapmıştık. E, cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacak. Erdemli bireylerden huzurlu aile ve huzurlu bir toplum oluşturmak e, amacı arasındadır arkadaşlar. Erdem değer eylem çerçevesinin amacı e, erdemli bireylerden huzurlu bir aile ve huzurlu bir toplum oluşturmaktır. Böyle bir soru çıkabilir ama. Dokuzuncu soru. <clears throat> Anayasanın yirmi dördüncü maddesine göre din eğitimi ve öğretimi hangi şartlara bağlıdır? A. Devletin zorunlu kılmasına, B. Bireylerin kanuni temsilcilerinin isteğine, C. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararına, D. Yerel yönetimin onayına, E. Toplumun genel tabirine. Arkadaşlar cevabımız burada B şıkkıdır. Din eğitimi ve öğretimi bireylerin veya kanuni temsilcilerin isteğine bağlıdır. Böyle bir soru da çıkabilir. onuncu sorumuz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna göre öğretmenlerin yurt içi ve yurt dışı eğitim imkanlarından yararlanması için hangisi öngörülmüştür? Hangi düzenleme öngörülmüştür? A. Zorunlu hizmet şartı, B. Aylıklı veya aylıksız izin, C. Sürekli görev değişikliği, D. Yabancı dil eğitim şartı, sınav şartı, E. Merkezi sınav başarısı. Canım arkadaşlarım, aylıklı veya aylıksız izin böyle bir e, düzenleme öngörülmüştür. Yurt içi ve yurt dışı eğitim imkanlarından yarar, yararlanmaları için öğretmenlerin aylıklı veya aylıksız izin e, düzenlenmiştir arkadaşlar. Evet, on birinci soru. iki yüz yirmi iki sayılı kanunda ilköğretim finansmanı için aşağıdakilerden hangisi öngörülmüştür? Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Devlet tarafından ücretsiz sağlanan ilköğretimin finansmanı için devlet tarafından ücretsiz sağlanır. on ikinci soru. Türkiye Yüzyıl Maarif Modelinde bütüncül eğitim yaklaşımı hangi unsurları dikkate alır? Arkadaşlar cevabımız B şıkkıdır. Zihinsel, duygusal, bedensel ve sosyal manevi gelişimi ele alır. E, adı üstünde bütüncül eğitim yaklaşımı. Zihinsel, duygusal, bedensel, sosyal ve manevi gelişimi ele alacaktır.
on üçüncü sorumuz yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun Milli Eğitim Bakanlığı teşkilat yapısına etkisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Bakanlığın tüm birimlerini özelleştirmiştir. B. Bakanlık teşkilatını yeniden yapılandırmıştır. C. Eğitim müfettişliğini kaldırmış. D. Öğretmen atamalarını yerel yönetimlere devretmiş. E. Din eğitimini tamamen kaldırmıştır. Canım arkadaşım cevabımız B şıkkı. Bakanlık teşkilatını yeniden yapılandırmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı teşkilat yapısına ne e, yönden arkadaş etkisi olmuş yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun? Tabii ki de bakanlık teşkilatını yeniden yapılandırmıştır. Yapılandırmaz olaydı. Evet. on dördüncü soru. Anayasaya göre eğitim ve öğretim hakkından kimse yoksun bırakılamaz. Bu madde hangi maddede yer alır? Arkadaşlar gerçekten bu madde önemlidir. Bilmemiz gerekiyor. Bir yere not edin bence. Çünkü madde kırk iki önemli. Eğitim ve öğretim hakkından, yani eğitim hakkı e, hangi maddede yer alır? Madde kırk iki arkadaşlar. Önemseyin burayı. on beşinci soru. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna göre Türk milli eğitiminin temel ilkelerinden biri olan genellik ve eşitlik neyi ifade eder? Arkadaşlar cevabımız B şıkkı, herkesin eğitimden eşit şekilde yararlanmasını sağlar. on altıncı soru. Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde Türkçe öğretimi neden temel bir politika olarak yer alır? A. Yabancı dil öğretimini desteklemek. B. Toplumun iletişim ve kültürel akımını güçlendirmek. C. Akademik başarıyı arttırmak. D. Teknolojik gelişmelere uyum sağlamak. E. Mesleki becerileri geliştirmek. Canım arkadaşlarım cevabımız B şıkkıdır yine. Toplumun iletişim ve kültür, alanı, kültür aktarımını güçlendirmek içindir. Evet, sanırım arkadaşlar eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemini buraya aktaramamışım. Çok özür dilerim. otuz sorumuz var ama unutmuşum onu. Ya ben aldığımı düşünüyordum ama almamışım. Neyse, sadece yedi bin beş yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi iki, bir de Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli var. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanun var arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, bir de anayasa var ama eğitimin temellerini almayı unutmuşuz. Neyse, diğer denememize saklayalım. Canım arkadaşlarım devam edelim. iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre ilköğretim kurumlarının amacı aşağıdakilerden hangisidir? E, cevabımız B şıkkı arkadaşlarım. Temel bilgi ve becerilerle e, vatandaşlık bilinci oluşturmaktır. Hızlıca okuyayım, sizler de tekrarınızı yapmış olun diye. Evet, neymiş ilköğretim kurumlarının temel amacı? Temel bilgi ve becerilerle vatandaşlık bilgisi e, bilinci oluşturmaktır. Nedense bir yoruldum ya. İki defa tekrar edince.
Oh, on sekizinci soru yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun maarif müfettişleriyle ilgili düzenlemeleri hangi görevleri vurgular? Güzel öğretmenlerim, cevabımız B şıkkıdır. Maarif müfettişleriyle ilgili düzenlemeler rehberlik, iş başında yetiştirme, teftiş, değerlendirme, inceleme ve araştırmadır. Burası da çok ama çok önemlidir. Maarif teş-, müfettişleriyle ilgili düzenlemeler arasında hangi görevleri vurgular? Rehberlik, iş başında yetiştirme, teftiş, değerlendirme, inceleme ve araştırmadır arkadaşlar. Çok dikkat. on dokuzuncu soru. Anayasanın kırk ikinci maddesine göre eğitim ve öğretim hangi esaslara uygun olmalıdır? A. Atatürk ilkeleri ve çağdaş bilim. B. Yerel gelenekler ve görenekler. C. Uluslararası eğitim standartları. D. Dini kurallar ve inançlar. E. Ekonomik kalkınma hedefler. Arkadaşlarım, eğitim ve öğretim hangi esaslara uygun olmalı? Atatürk ilke ve inkılaplarına, çağdaş bilime uygun olmalıdır, değil mi? Evet, cevabımız Adana. yirminci soru. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim sisteminde hangi unsur Türk dilinin özelliklerini bozmadan öğretilmesine önem verir? A. Laiklik, B. Milli birlik ve bütünlük, C. Bilimsel düşünce, D. Fırsat eşitliği, E. Planlık. Arkadaşlarım, Türk dilinin özelliklerini bozmadan ne olmalı? Milli birlik ve bütünlük olmalı, değil mi? Bozulmasın diye bir bütün olarak bir arada bulunalım ve Türk dilinin özelliklerini bozmayalım. yirmi birinci soru. Türk Yazılı Maarif modelinde beceri temelli öğretim hangi yaklaşıma dayanır? Canım arkadaşlarım, e, cevabımızı direkt söyleyeyim o zaman, şıkları hiç okumayayım. Cevabımız B şıkkıdır. Tarihsel düşünme ve derinlemesine öğrenme. Beceri yaklaşımını ele alıyor arkadaşlar. Tarihsel düşünme ve derinlemesine öğrenme. yirmi ikinci soru. iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre ilköğretimde hangi ilke kız ve erkek öğrencinin birlikte öğrenim görmesini eğitimi zorunlu kılar? Yani kız ve erkek öğrenci birlikte eğitim görmesi tabii ki de karma eğitimdir, değil mi canım öğretmenlerim? Çok güzel. Cevabımız B şıkkı, karma eğitim. Kız ve erkek öğrenciler birlikte eğitim alıyorlar. Karma eğitim. yirmi üçüncü soru. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun eğitim sistemine etkisi hangi alanda daha belirgindir? A. Müfredat geliştirme, B. Öğretmen yetiştirme, C. Bakanlık teşkilatının yeniden yapılandırması, D. Öğrenci değerlendirme sistemleri, E. Okul finansmanı. Arkadaşlarım, cevabımız bakanlık teşkilatının yeniden yapılandırılmasıdır. Unutmayalım, burası da bence çıkabilir. üç yıldız hatta. Eğitim sistemine etkisi neymiş? yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun bakanlık teşkilatının yeniden yapılandırmasını sağlıyor. yirmi dördüncü soru. Anayasanın eğitimle ilgili maddelerine göre hangi faaliyet yasaktır? A. Din eğitiminin tamamen kaldırılması. B. Dinin istismar edilmesi.
C. Yabancı dil öğretimi. D. Mesleki eğitimin yaygınlaştırılması. E. Özel okulların açılması. Arkadaşlar hangi faaliyet yasaktır? Dinin istismar edilmesi faaliyeti yasaktır. Unutmayalım buraya. Anayasanın eğitimle ilgili maddelerine göre hangi faaliyet yasaktır? Dinin istismar edilmesi yasaktır. yirmi beşinci soru. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna göre eğitim kurumlarının bina ve tesisleri hangi kritere uygun planlanır? Arkadaşlar direkt cevabı söyleyeyim. Çevrenin ihtiyaçlarına ve program özelliklerine göre belirlenir. Unutmayalım. Eğitim kurumlarının bina ve tesisleri hangi kritere uygun planlanıyor? Çevrenin ihtiyaçlarına ve program özelliklerine. <coughs> Çok pardon. <coughs> Bir su içeyim. Evet güzel öğretmenlerim. Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli'nde tarihi okur yazar bireyler yetiştirme hedefi hangi derste ilişkilendirilmiştir? A. Türkçe, B. Matematik, C. Tarih, D. Fen bilimleri, E. Sosyal bilimler. Güzel arkadaşlarım, böyle bir soru da karşımıza çıkabilir. Cevabımız B şıkkıdır. Tarih okur yazarı bireyler yetiştirme hedefi hangi derse? Matematik dersiyle ilişkilendirilmiştir. Eminim bazılarımız Türkçe demiştir ya da tarih ya da fen bilimleri demiştir arkadaşlar. Hayır, tarih okur yazarı bireyler matematikle ilişkilendirilmiştir. Lütfen dikkat edelim, buraya önemlidir. Karıştırmayalım. Evet, yirmi yedinci sorumuza geçelim arkadaşlar. <clears throat> Niye öksürüyorum ben ya? <clears throat> Evet, yirmi yedinci sorumuz. iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre ilköğretim kurumlarında rehberlik hizmetleri hangi amaçla kullanılır? A. Öğrencilerin disiplin cezalarını belirlemek. B. Öğrencilerin ilgi ve kabiliyetlerine göre yönlendirme yapmak. C. Öğretmenlerin mesleki gelişimini desteklemek. D. Okul yönetimini denetlemek. E. Müfredat geliştirmek. Güzel öğretmenlerim, cevabımız öğrencilerin ilgi ve kabiliyetlerine göre yönlendirme yapmaktır. Güzel arkadaşlarım, yirmi altıncı soruya tekrar bakalım dilerseniz. Çünkü buraya yanlış işaretlemişiz. Tarih okur yazarı bireyler e, arkadaşlar tarihle e, ilgili dersle ilişkilendirilmiştir. Ben orayı şaşırdım. Lütfen sizler de kusura bakmayın. Cevabımız C şıkkıdır. Evet. Tarih tarihle ilişkilendi değil mi? Ben de şaşırdım zaten. E, meğersem cevap anahtarını yanlış yazmışız arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı tarihtir yani. yirmi sekizinci sorumuz yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanuna göre maarif müfettişlerinin görevleri arasında hangisi yer almaz? A. Rehberlik, B. Soruşturma, C. Eğitim müfredatını oluşturma, D. Değerlendirme.
E arkadaşlar araştırma. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Eğitim müfredatını oluşturma. Maarif müfettişlerin görevleri rehberliktir, soruşturmadır, değerlendirmedir, araştırmadır. Ama eğitim müfredatını oluşturma gibi bir görevi yoktur arkadaşlar. Yukarıda maarif müfettişlerinin görevleri vardır. Dilerseniz oraya dönün, notunuzu alın. Rehberlik, soruşturma, değerlendirme ve araştırma vardır. Ama eğitim müfredatını oluşturma yoktur. yirmi dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Ee, anayasaya göre eğitim ve öğretimde hangi ilke din ve vicdan özgürlüğünü korur? Neymiş arkadaşlarım? Laiklik değil mi? Evet, cevabımız Adana'dır. Şöyle işaretleyelim. Evet, son sorumuz güzel öğretmenlerim. Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde hangi beceri öğrencilerin eleştirel düşünme ve problem çözme yeteneklerini geliştirmeyi amaçlar? A. Matematiksel muhakeme, B. Sosyal duygusal öğrenme, C. Tarihsel empati, D. Veriyle çalışma, E. Kavramsal beceriler. Güzel öğretmenlerim, cevabımız matematiksel muhakemedir. Dikkat edelim. Eminim hepinize doğru şıkkı söylemişsinizdir. Matematiksel muhakeme. Evet güzel öğretmenlerim, gerçekten <laughs> yorucu ama hani biz böyle okuyoruz ama böyle zor ya valla. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilim damağım kurudu. Hemen su içeyim. Güzel öğretmenlerimiz, sadece emeğe saygı açısından beğeni yapalım lütfen. Kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyorum. Benim için de dua edin lütfen. Duanıza çok ihtiyacım var. Rabbim sizlerin de gönlünden ne geçiyorsa inşallah kabul eder. Tez zamanda atanmayı, hayırlı bir yuva kurmayı, hayırlı bir işte çalışmayı, hayırlı insanlarla karşılaşmayı nasip etsin Yüce Rabbim. Sizleri çok seviyorum efendim. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı akşamlar dilerim.